Ben Elif Eylül Salıkyüz, Bismil Ahmedi Hani Lisesi'nden, Akademi Lisesi'nden katılıyorum buraya. Bugün de farklı bir etkinlik olarak buraya geldik. Buğday Tanesi filmini izledik. Çok güzeldi. Bütün Akademi Lisesi hepsi beraber geldik buraya. Çok beğendik, çok memnunuz. Belediyemize de çok teşekkür ediyoruz.
Mehmet Bozan ben. Bismil Ahmet Hani Akademi Lisesi'nden katılıyorum. Diyarbakır Büyükşehir Belediyemiz sürekli böyle farklı etkinliklerde bulunuyor ve biz akademileri de mahrum bırakmıyor. Normalde her gün hocalarımızla etütlerde ya da derslerde ders çalışıyoruz. Bugün farklı bir etkinlik oldu. Sinemaya geldik. Çok memnun kaldık bu filmden. Çok güzel bir filmdi.